Bugün Minecraft'ta canlar ebeveynlerimize yakalanmadan anamıza babamıza evde haşerelik yapacağız. Hazır mısın?
Her zaman hazırım. Ben her zaman haşereyim. Senin kadar olmasa da.
Kes lan. Yalnız bir şey diyeceğim. Direkt burası partikıllı. Dalıyoruz mu? Dal hadi bak.
Alalım.
Hadi götür, hızlı git.
Diyoruz oğlum.
Boostluyorum seni hadi. Hadi git. Şimdi canlar bazı yapmamız gereken böyle görevler olacak. Haşerelik görevleri, onları yapacağız. Oğlum biz nereye geldik la?
Oğlum biz fare miyiz? Burası neresi ya?
Evin bodrumu mu burası? Oğlum burası zindan gibi daha.
Galiba ama böyle bodrum katı mı olur?
Vallahi oğlum zindana geldik. Bizimkiler evde zindan şey yapıyormuş, üretiyormuş.
Oğlum bulmaca mı?
Oğlum labirent eksikti ha evimizde. Buradan gidiyoruz. Dur.
Oradan mı gidiliyor?
Tamam. Bakayım. Yok değil bura. <laughs> Bura değil. Oğlum ya daha yeni girdik hemen labirentle karşılaştık ya. Abi tamam.
Ya nereden bulayım labirenti ya? Aha burada.
Bulduk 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 bulduk, çıkış burada. Oğlum dur, fazla gitme, ses çıkaracaksın. Allah başı.
Ya ses oğlum ne sesi? Ne sesi kardeşim?
Abi o ne lan?
Ana zor. Anahtar lazım.
Hazine haritası. Bu ne?
Çiçek. Aa, Blue Key.
Aa onun içinden mi çıkıyor? Aa güzel, tamam.
Evet açıyorum.
O, dur dur dur. Dur. Ne yapacağız?
Ne haber müdür?
Şöyle ben bir kenara geçtim. Kenara geçtim, kenara geçtim, kenara geçtim. Saklan saklan, görmesin. Öyle görme. Bak karşıda pembe bir anahtarlık yer var. Bakayım. Oy Semri! Aşağıda bar çıkıyor.
Ya senin yüzünden yakalandık ya.
Dur, aşağıda bar çıkıyor, bekle. Şimdi sol taraf boş. Onu anladık. Sol tarafta yapacak bir şeyimiz yok. Sağ tarafa gidelim. Oo tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Ünlem verdi bak ha.
Bir şey yok burada. Bu ne? Bir şey buldum. Ne bu? Ne o? Aa, lan? Yusuf Emir!
Ne yaptın oğlum? Sen yukarı ne yaptın?
Orada bir yer var, onun içine gireceksin. Sağa tıklayacaksın. Alta sağ tıkla, o zaten biniyorsun ona. Heh.
Ha geldi.
Tamam, bin ona, yukarı gel. Yukarı çıkıyoruz <laughs> oğlum orada.
Ha, yukarı çıkıyor. Sen bindin gitti ya direkt şeyler gitti oradan, oradaki insanlar.
Anahtarı o zaman... Ha gitti mi onlar? Oğlum.
Gitti işte bir anda.
Anahtarı buldum, anahtarı buldum, anahtar. Oğlum çalıyor bu anahtarımı falan benim ya. Ne yapacağız?
Buradan aşağı insek, buradan aşağı in. Aa, anne orada, anne orada.
Lan kadın var orada, dur. Annemiz var. Şey.
Direkt bunun aşağı inek. Direkt bunun aşağı inek gel.
Mantıklı. Hadi.
Bilmiyor.
Şaka. Gel. Buradan gideceğiz ama nasıl? Bir dakika. Ya, eğilerek gidelim.
Oğlum imkan yok, farkındasın değil mi?
Oğlum eğilerek gidersek bizi algılamaz bence. Arkasından git, git, git. Hayır, algılıyormuş ya.
O arkanı görmüyorsun ki kadın, nasıl görebiliyorsun ya?
O. Oğlum değil. Bu ne? Hüseyin gel gel bak, böyle entity şeyler var oyunda. Bak o anahtarı da öyle bulduk. Bu mu? Aha! Hüseyin. <laughs>
Nasıl yaptın onu?
Sağ tıkla.
Ha?
Gel gel. Aa dur. Ya.
Yakalandım ya.
Dur. Bekle, önce ben ineyim. Önce ben ineyim, uzaklaşayım oradan, tamam mı? Bekle. Önce ben ineyim buradan. Sonra hemen kenara kaçacağım, yoksa algılayacak bu. Tamam. Oo. Tamam. Tamam. Gel. Gel Hüseyin Emir.
Geleyim mi?
Gel gel. Kayarak in. Tamam çok.
Ne oldu ha? Göremiyor musun?
Dur dur dur, orada baba var, orada baba var. Dur. Orada baba var.
Ne yapacağız oğlum?
Arkadaki odadan mı gireceğiz acaba? Hayır. Ya altında niye duruyorsun kadının sen ya?
Abi nasıl görüyor? Oğlum oradan dur ben hemen kayıyorum. Oğlum oradan görmesi imkanı yok ki normalde.
Sen kay, kadından uzaklaş. Ben geleceğim. Tamam.
Tamam uzam.
Hadi. Tamam. Şimdi babamızın arkasından gideceğiz büyük ihtimalle. Dibine yaklaşma. O arkadaki odadan gideceğiz belli ki. Oğlum biz bu arada biz çocuk olarak niye böyle şeyler yapıyoruz şu an?
Ne bileyim biz niye evden mi kaçıyoruz? Niye böyle şeyler yapıyoruz ya?
Ben şu an ne yapacağız burada, bir dakika. Oğlum bak burada tek çıkış yolumuz burası. Buradan bir şey bulmamız lazım, bir dakika. Açılıyor mu bu? Oğlum kilitli bu.
Ne?
Orada bir yer var ama kilitli o. Bak şu kapı var. Mavi bir şey var. Elinde senin mavi bir şey var mı hiç?
Bende sadece pink key var.
Pembe anahtar. Bir dakika ya. Şimdi bu babayla bulaşmayacağız, o belli. Bekle sen gelme. Algılıyor mu? Algılıyor galiba. Oğlum çok riskli işte.
Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun şu an.
Ya bu babayı buradan bir şekilde çıkarmamız lazım. Bir dakika. Anahtarla sağ tıklasana şu mavi şey ya da buton gibi bir şeyin var mı senin?
Hayır, pembe anahtar diğer tarafta bak. Şu arkada.
O zaman o baba bizi görür.
Babadan. Aa buldum. Şalter buldum. Şalter buldum. Şalter.
Nereden buldun onu?
Şuradan bak, şuradaki çiçeğin içinde. Çiçeklerde bir şeyler var.
Oğlum harbi bir şey diyeyim, o çiçeklere dikkat edeceğiz hadi. Topuk. Güzel, evden kaçıyoruz. Çık bakalım. Dikkatli ol, babanın önüne düşmeyelim. O biz bayağı gidiyoruz oğlum, kanalizasyon gibi. Nere bura? Tamam.
Hazine haritası düştü, bunu sen al. Al şunu.
Bu bendeki mi? Bakayım. Ha bu bendeki, evet. Ya dışarı çıkabiliyor muyuz bu arada şu an? Yok.
Oğlum dur dur, şu kapıyı açacağız daha.
Evet o kapıya. İçerideler mi? Baba geziyor, baba geziyor.
Açtım kapıyı, açtım kapıyı, açtım kapıyı.
Tamam bekle. Babanın arkasından sıvışalım. Sıvış. Yürü yürü. Yürü babanın arkasından sıvış. Tamam. Güzel. Ananı. Anam harbiden.
Ya nasıl yakalandım be adam ya?
Oğlum kapının hemen solundaymış. Aa, bir dakika. Vazgeçtim. Bu senin kız kardeşi doğum günü var. Bana kek yapmamda yardımcı olabilir misin? Bütün gerekli malzemeleri yeşil evde ve arka bahçede bulabilirsin. Evet. Hüseyin'i direkt topladı sağ olsun. <laughs> Şimdi bak o yakalanmamızı umursamadı.
<chuckles>
Diyor ki bana kek yap diyor. Kız kardeşimizin doğum günü varmış.
Abi sen kimsin ya?
Kız kardeşimizin mi? Evet. Kız kardeşimizin doğum günü varmış. Ona şimdi şeyler toplayacağız. Bu arada bak treasure map'i bulalım. Büyük ihtimalle beyaz çatılı bir yer bulmamız lazım. Sen nereye gittin lan?
Arkandayım oğlum.
Ha tamam. İşte bizim bir önce bahçeyi bulmamız lazım. Buradan mı gideceğiz? Onda bence buradan gitmeyelim. Burası çıkmaz yola gidiyor gibi ya.
Nereden gideceğiz?
Şimdi bize inek lazım, yumurta lazım. Onların hepsi de bahçede var. Aa şurada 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 şurada. Gel gel burada burada.
Hani arka bahçe oğlum, orası ön bahçe ya.
Ne bileyim oğlum ben. Şimdi saman balyası, hem saman topladın zaten. Yumurta yumurta. Biz işleri yapana kadar bundan yumurtlasın ya.
Var bir tane yumurtam.
Kaç tane var yumurtan?
Var bir tane.
Versene onu bana. Çıkma, nereye çıkıyorsun? Atamıyor mu? Ha tamam. Şimdi dur. Şu tavuğu bir ittir. Gel çıkalım dışarı. Süt lazım. Annemize pasta götüreceğiz. Büyük ihtimalle ondan sonra bize bir kıyak çekecek o. Ama kova nerede? Aa bizim kova da bulmamız lazım.
Kova. Evet işte. O sıkıntı sadece.
Dur. Kovayı nereden bulabiliriz? Arka bahçede mi acaba kova vardı? Gerekli malzemeleri arka bahçeden alabilirsin dedi ya.
Kova mı kürek mi?
Kova kürek de mi var?
Bende kürek var.
Ver bakayım. Üzerinde yazar onun neyi kırabildiği.
Şu an bu her şeyi hiçbir şey kıramıyor. Allah Allah. Dur bakalım şu evin arka bahçesine gideceğiz. Aa evet, bu arada doğum günü için yer ayarlamışlar.
Oraya nasıl gidecek?
Dur ben sana TP'lenmem gerekebilir bu arada. Arka bahçede hiçbir şey yoksa buradan geri çıkış yok. He, bu arka bahçe Hüseyin bu arada harbi arka bahçe orası.
Allah Allah.
Burası geldiğimiz yer. Tamam dur.
Ama orada bir şeyler var diyor işte.
Dur dur ışınlanacağım sana. Tamam. İşte arka bahçe burası. Aa Hüseyin.
Ne oldu, o ne?
Kum havuzu burada. Kum havuzunu kırabiliyorum kürekle.
Tamam, ne çıkacak? Hiçbir şey değil mi?
Kova.
Hazine çıkar belki ya.
Kova.
Ne kova?
Kum havuzunda kova.
Öyle mi?
Oyuncak yapmıyor musun? Başka... Aa bak sandık çıktı evet.
Aa, sandık.
Kova. <laughs> Harbi kova çıktı. Tamam. Hüseyin sen yumurtalar olmuş mu diye bir baksana.
Güzel.
Lan kapıyı açık mı bıraktın tavuk kümesinin? Açık mı bıraktın harbiden?
Galiba öyle. Abi ne ben açık bıraktım ya? Zaten açıktı.
Ya
Bir tane yumurta var.
dur bakalım. Yetiyor bunlar galiba.
Kaç yumurta lazım?
İşte Minecraft'ta kaç defa pasta yaptım nereden bileyim. Çalışma masası lazım bana. Buğdayları ver bakayım bana sen. Tamam 3 yumurtamız var. Şimdi çalışma masası lazım. Çalışma masasında pasta yapacağız ama çalışma masası nerede bulacağız? Öyle de bir soru. Ya da malzemeleri mi getir dedi acaba? Dur, evde var mıdır çalışma masası? Aa burada var. Şeker eksik. Lan.
Ne oldu?
Ha babaya yakalanmışız. Şeker eksik.
Ne alaka oğlum? Ben varım ya.
Aa, evet çok komik. Şeker kamışı bulacağız şimdi. Dur şeker bulacağız hemen.
Bulalım anam. Bulalım, yeter ki sen iste yavru.
Ben... Lan dur.
Buluruz yani.
Sen oradan çıkış buldun mu?
Yanlışlıkla arka bahçeye girdim ya.
Dur bekle. Tamam bizim buradan bir şeker bulmanın yolunu bulmamız lazım. Eve geri gireceğiz.
Kardeşim ben şekersiz seviyorum belki.
Allah Allah gel. Şeker nereden? Siloda mı var acaba şeker?
Nerede? Silo mu?
Silo şu. Şu devasa. Acaba bunda mı şeker var?
Hiçbir fikrim yok şu an. Şu an ben buna çıkmaya çalışıyorum.
Dur bekle. Suyun olduğu bir yerde şeker olması lazım bu arada. Biz greenhouse'un içine baktık mı? Aa burada oğlum şeker kamışı.
Orası neresi? Oğlum beni TP'lesene ya. Ben buradan çıkamıyorum şu an.
Gel. Burada oğlum. Sen bunu nasıl görmedin? Sen nasıl kırabiliyorsun? Ha çapa var. Dur dur baba orada. Yakalanmayalım. Bekle hemen şuradan bir şeker yapabilir miyim beyefendi?
Buraya Tamam, biz nereye gidiyoruz şu an? Şuraya gitmeyecek miyiz? Niye babanın oradan geçiyoruz?
Doğru. Gel şurada çalışma masası vardı. Şunlardan şeker yapabiliyor musun? Al bakayım bir dene bakayım.
Yapıyorum.
Tamam ver bana, ben yapamadım çünkü az önce. Heh. Sugar. Tamam. Ve tamam. Kekimizi yaptık şimdi annemize... Annemiz nerede?
Ya bir daha onu bulacağız ya. Var ya işte be.
O harbi o nerede?
Bence evin içinde. Nereye gidecek başka kadın?
Oğlum. Oğlum onu bulamayız içeride. Babamız tur atıyor ya. Dur neyse gel evin içine girelim dur. Pedere yakalanmadan.
Yakalanmadın aynen.
Şuradan girdim. Bu taraflara bakalım.
Oğlum varsa buradadır kadın. Nereye gidecek başka?
Tamam gidelim işte.
Burası boş. Beni nerede bulabileceğin diye yazmış mı? He, masanın üstüne koy diyormuş işin bitince.
Hangi masa?
Dışarıda dedim ya bir tane doğum günü masası gibi bir yer var dedim. Oraya. Hemen şuradan döne döne. Tamam, masanın üstüne koyacağız. Allah'ım. Ben de diyorum ya bu kadına verecektik pastayı, nereye gitti? Ha şu masa işte bak oğlum, bildiğin doğum günü alanı yapmış kadın, gel. Gel gel gel.
Dur bakayım.
Bak evet.
Buraya koyacağımız emin misin?
Başka bir yere koyamayız. Gel şimdi annemizi bulacağız.
Emin misin?
Gel. Gel bakalım. Yaptı. Oo. Oğlum bunu verdi. Yusuf Emir.
Bu ne la? Boru mu verdi bize, ne bu?
Ne yapacağım ben bunu? Senin için küçük bir hediye, git havuzda dene dedi.
Niye boru?
Havuz dediği nasıl bir havuz? Bu havuz mu? Ne yapıyor bu?
Bu mu?
Oo! Yusuf Emir.
Nasıl oraya çıktın lan?
<gasps> Oğlum bir dakika. Süs havuzu mu yüzme havuzu mu acaba? Hangisinden bahsediyor? Aa gel gel, burada kapı açılmıştır, gel.
Oğlum evet bir tane vardır ya.
Havuz burada burada, gel. He, yukarıdaki eve çıkacağız Yusuf Emir.
Ha.
Hop. Seni tabii ki de yanıma ışınlayacağım çünkü sen başka türlü gelemezsin. <laughs> Gel bakalım.
Gelemem evet.
Şimdi tamam, evi araştırmaya devam. Dur buralara bakalım ya. Ben burada bir şey unuturuz şimdi. Bura çok gizli gibi geldi ama gizli de değil. Gel bakalım çıkalım. Buradan gene mi yukarı? Oğlum bayağı ağaç evin tepesine çıkıyoruz ha. Nereye gideceğiz buradan? Bir şey diyeyim.
Çıkılmıyor mu böyle? Yok çıkılmıyor.
Kesin burada bir şey var bu binanın içinde. Yani bizim fark etmediğimiz bir şey var, onu bulmamız lazım. Bakayım burada saksı var. Saksı ile etkileşime giremiyorum.
Allah Allah.
Dur. O bulacağız bulacağız. Dur. Buradan geçersek hiçbir yere varamayız. Burada bir şey var mı?
Oğlum aşağı düştüm.
Ben bir yer buldum. Ha sen gelemezsin, doğru gel. Gel bir de burayı buldum bak. Kenardan çıkılıyormuş bu eve de.
Ha, burası farklı mı?
Farklı farklı. Kenardan çıktım buraya. Çalışma masası var. Renksiz anahtar buldum.
O nerenin kilidi ki?
Hiç görmedik bu arada o kapıyı da. Dur. Oo bir dakika, oradan çıkış yok. O zaman nereden gidebiliriz? Buradan mı? Buradan da değil. Renksiz anahtar. Ha buradan yol varmış değil mi? Aa bir dakika lan. Hüsemir.
Orada zıplama yeri var. Zıpla. Dur ben deneyeceğim.
Space'e basma sakın. Tamam. Süper. Hop geliyorum, bekle.
Kırmızı anahtar var.
Tamam.
Oğlum bu ne? Kırmızı anahtar istiyor bu.
Arkası boş oğlum bunun. <laughs> Arkası boş. Yemezler. Kaç yıllık Minecraft oyuncusuyum. Hadi bakalım.
Tamam da beyaz anahtar niye geldi? Kırmızı anahtarı kullanacaksak.
Bilmiyorum ki.
İlginç.
Oğlum döndük dolaştık evin gene o katına geldik.
Oğlum bu kat harbiden ya.
Renksiz anahtar mı varmış? Bir dakika şurada tekrar bir çalıştırabilir miyiz? Bakayım. Yok çalışmıyor bu. Nereden? Oradan mı gideceğiz, emin misin? Yakalanmayalım. Dur oğlum sakin oyna lan.
Oğlum kimse yok ki zaten dur. Kimse yok ki zaten.
Sakin oyna dur.
Kimse yok ki zaten.
Aa bir dakika.
Ay.
Kimse yok ki zaten dedi, yakalandı. Aa burada.
Kadın sağ tarafta gizlenmiş.
Oo.
Benim suçum yok.
Eğilmen lazım. Eğilmemiz lazım. Buradan gideceğiz. Eğilerek gideceğiz. Acaba arkasından mı gideceğiz eğilerek?
Arkasından önünden geçiyor görüyor bizi.
Gel gel. Gizli gizli. Yakalanmayız umarım. Hadi. Tamam güzel. Sen bir piyano serenatı yapsana ya.
Lan burada piyano nereye gidiyor?
Ha.
Hocam bir... Aa! Shift'i bırakınca algılıyor.
Senin ben ya.
Yusuf Shift'i bırakınca algılıyor. Ayakta durman yeterli. Ben de dedim ne oluyor?
Bak şimdi sana bir piyano çalacağım.
Sakın shift'i bırakma ama. Shift'i bırakınca algılıyor.
Dürürüm dürürüm.
Evet.
Dürürüm dürürüm.
Tamam.
Dürürüm dürürüm.
Yusuf Emir'den 5B sınıfından Yusuf Emir teşekkür ederiz.
Dürürüm. Bıp bıp bıp.
<laughs> Abartma lan gel. Şimdi dur.
Ay güzel çaldım ya.
E oğlum aynı yere döndük dolaştık. Şuradan da ilerleyebilirdik.
Hayır ha.
<laughs> Bir dakika.
Evet sorun.
Burada farklı farklı renkte sandalyeler var. Bir dakika kaç tane var? 2, 4, 6.
Oturuluyor.
Ha, oturuluyor mu? Evet. Bu baba nerede?
Şurada babayı koymuşlar. Şaka mı? Dalga mı geçiyorsun?
Aa neyse yardıma ihtiyacım var. Üst katta banyoda bir yere bir boru koydum.
Ha.
Onu bulursan onu tamir et.
Ya boru koyduysan sen git kendin bul ya, Allah Allah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim tek gezmediğimiz oda burası. Kesin boruyu burada bir yerde bıraktı. Aa buradan yol var. Buradan mı gideceğiz? Oğlum bu ev gitgide büyüyor. Bu ne oğlum?
Oğlum biz bu evde yaşıyorsak über zenginiz. Niye böyle şeyler yapıyoruz ya?
Oğlum ben kaybolurum böyle bir evde bu arada. Aha mor anahtar.
Ay beyaz anahtarına ya.
Oğlum bir beyaz anahtar verdi. Renksiz anahtar. Bir dakika bu arada.
Aa buldum. Pipe diye bir şey de buldum. Bak bu ikisini buldum.
Ver bakayım. Ne onlar? Uzaklaşman lazım ama senin oğlum, öyle olmaz. Atacaksın, uzaklaşacaksın. Heh. Mor anahtar. Aa buranın o. Tamam. Tek attık, güzel. Banyoda boru lazım demişti üst katta. Oğlum bir dakika, biz bu kata çıktık mı hiç?
Bilmiyorum, çıkmadık bence.
Hep kafam karışıyor. <laughs> Bir dakika kafam karışıyor. Ev çok büyük. Yeşil anahtar. Aha boru. Buldum. Aha.
Pipe işte koyacağım.
Zipline handle mı?
Tamam.
Sana verdim bundan.
Hayır.
Ne bu? Yeşil anahtar bu arada. Dur bakayım. Zipline handle. Ne oğlum bu? Aa şey. İki kablo arası geçmeye yarıyor oğlum bu.
Green paint can diye bir şey buldum. Bu ne?
O ne lan?
Beyaz anahtarı yeşile mi boyasak?
Öyle bir şey olur mu lan? Dur bakayım. Anlık çok saçma geldi. <laughs>
Oluyor mu?
Oğlum yeşil boyadı.
Kaç.
<laughs> Ananı.
Hay ama. Hay ama yani ayıp ya.
Bir dakika, biz buna yakalanmadan nasıl geçeceğiz?
CTRL ile mi?
Eğileceğiz eğileceğiz, gel gel. Aa, buradan dışarı gel. Şimdi bir dakika, benim anlamadım. Zipline handle'ı. Oo. Oğlum bakayım. Biz nereye gidiyoruz şu an? <laughs> Oğlum ev kadının arkasından çıktı.
Biz nereye dolandık ya?
Ya burada sarı bir yer var, gel.
Tamam.
Shift'e basmaya devam et, sakın bırakma. Yoksa bizi görür. Üst kata çıkana kadar böyle gidelim bence, hiç riske atmayalım işimizi.
Yok yok bir şey yok.
Tamam o zaman yardır. Ya, algılıyormuş değil mi şimdi? En baştan aşağıdan bir daha yürü.
Ebesinin yani. Buradan algılıyorsa.
Hadi. Tamam. He. Hüseyin kusura bakmayacaksın. Hop. <laughs>
Ben burada mı kaldım? Saçmalığa bak.
Işınlarım seni rahat. Aa geldi sana geri. <laughs>
Ezik. İşte bu.
Güzel. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bakalım. Bura bildiğin kereste dükkanı. Burada merdiven var. Oğlum benim kafam karışmaya başladı. Biz ne yapıyoruz şu an? Aşağı inemiyorum buradan. Buradan da aşağı inemiyorum. Burası boş. Sen...
Karşı tarafa geçiyoruz.
Dur geliyorum bekle. Oğlum baya baya
Buradan ileri yok herhalde, aşağı ineceğiz.
büyük ihtimalle. Hop.
Kahverengi anahtar istiyor.
Hayda oğlum bu ne? O ne? Tepede Hüseyin bir şey var uçan.
Saat.
Ne uç? O tepede niye saat uçuyor?
Bilmiyorum ki, bence saat onlar.
Kahverengi anahtar. Buradan gidebildiğimiz bir yer yok mu? Buralar var. Aa, buradan merdiven gibi yok. Buradan biz şu an geri dönüyoruz gibi gelmeye başladı bana.
Gel buradan merdiven var. Ha, buradan aşağı indik zaten.
Büyük ihtimalle burada bu arada kahverengi anahtar. Bir aa, yayvok buldum. O uçanları mı vuracağım o zaman?
Aa, belki.
Dur bakayım şuradan çıkılıyor bu arada, gel.
Ama çok uzak bence orası. Şu an vurmanı istemiyor bence.
Gel gel. Yakınına gideceğiz. Bu ne? Altta 4 tane şey var. Bence ben buradan vururum bunları.
Onlara vurmayacağım bence.
Bakayım. Vuramıyorum.
Aa.
Baba burada, baba burada. Baba niye burada?
Baba niye burada harbiden ya?
Adam sapık gibi bizi takip ediyor lan. Dur. Bekle. Rotasını öğrenmemiz lazım. Aşağıdan gideceğiz. Tamam, aşağıdan gideceğiz. Oğlum o adam bizi her türlü yakalar ki. Ben mi yanlış düşünüyorum?
Tamam, görmüyor şu an.
Her türlü yakalar oğlum bu. Ah yakalama. Dur dur. Dur bekle, sen geçme. Sen geçme. Ben seni yanıma ışın.
Ben burada kal, sen ne yapıyorsan yap, evet.
Bekle, ışınlayacağım ben seni yanıma. Bekle, hiç riske atmaya gerek yok. Gel. Bir şey diyeceğim. Bu tepeye çıktık. Ne oldu şimdi?
Bu kadar.
Aa, karşıda merdiven varmış. Hoş mu? Aşağıda baba algılam. Aa, peki.
Tamam, buradan vuracağım.
Ha, basit oğlum bu. Bak tık hop hop. Bir tanesi boşa gitti. Tamam.
İyi.
Bir şey açıldı bu arada. Sen duydun mu sesi? Ben bir ses duydum çünkü. Aynen, bu kapı açılmış. Gel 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 gel. Üst kat. Bir anahtar daha istersen bozuşuruz yalnız. Plunger.
Ne? Plunger mı? Ha, şuraya atacaksın galiba.
Bakayım. Hop. Aha.
Bakayım. Aha, git oğlum.
Aa, zipline şeyi direkt. Tamam. Anahtar bulamadık ama. Kahverengi anahtarımız yok.
Bulacağız oradan herhalde.
Aynen. Saksı var. Kahverengi anahtar. Gel bakalım. Büyük ihtimalle bu da son anahtar. Kahverengi anahtar hangi kapıyı açıyordu? Ha, burada. Gel gel. Hazır mısın? Bence bundan ötesi... Nereye gidiyorsun lan? Dur ben seni yanıma alayım. Gel.
Ha.
Bence bundan ötesi yok. Ben öyle hissediyorum şu an.
Bilmiyorum, bence var ya. Bas bakayım.
Hop. Aha. Daha gidiyor mu? Oo. Dur bakayım burası.
Yine annem anne çıkacak şimdi ya.
Ben hızlı hızlı bakıyorum buraya hemen. Burası depo, bizim geldiğimiz depo değil mi bu?
Ona benziyor. Başa mı döndük?
Bizi nereden gördü? Aa, arkamdaymış. Bir dakika, buranın üst katına bakmadık bu arada biz. Var mı üst katı? Yok.
Yok.
Tamam. Annemize yakalanmadan gizli gizli gideceğiz. Bir yere kadar, nereye kadar gideceğimizi biliyorum da ondan sonrası dur. Ha, buradan. Şuradan gideceğiz. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Tamam, burada itibaren shift.
Anne orada.
Burada itibaren shift. Aynen. Görmüyor bizi şu an. Hop hop hop, ne yapıyorsun? <laughs> Anlık bir gerildim, dur. Tamam. Aha. Aşağı mı atlıyoruz? Hop. Oğlum döndük de.
Bu ne oğlum?
Aha. Oğlum. <laughs> Budur.
Aa, güzel.
Artık annemizden babamızdan gizli oyun oynuyoruz.
Laptop bulduk.
Ben jacuzzi keyfi yapıyorum.
Düşünsene bütün ama. Vallahi yapılır bu arada ya. Çok güzeldi.